Merhaba sevgili dostlar. Bugün konuşmamı tütün ile devam ettirmek istiyorum. Literatürde Osmanlı döneminde tütün tohumunun bazı kaynaklarda Rumelili tüccarlar, bazı kaynaklarda ise İngiliz tüccarlar tarafından 1570'lerin sonunda Osmanlı topraklarına getirildiği, ilk tütün tarımının Makedonya, Yenice ve Kırcaali'de başladığı bilinmektedir. Tütünün ekim ve yasaklamasının 1. Ahmet yani 1590-1617 ve 4. Murat 1612-1640 tarihleri arasında olduğu bilinmektedir. 4. Murat ölümünden sonra 1649 tarihinde Şeyhül İslam Mehmet Bahai Efendi'nin tütün mubah olduğuna dair verdiği fetva ile bu bitkinin ekimine tekrar başlanmıştır. Osmanlı döneminde 1883 yılında reji şirketi kurulmuş. 1925 yılında reji idaresine son verilerek tütün ile ilgili her türlü düzenleme İnhisarlar İdaresi'nin yetkisine bırakılmıştır. Sonraki dönemlerde Bursa, Agonya, Söke, Foça ve Akhisar'da devam etmiştir. Türkiye şartlarına çok iyi adapte olan tütün, çiftçilerin gösterdiği yoğun emek, uygulanan yöntemler ile birlikte dünya pazarlarında tanınmış, yüksek kaliteli şark tütünü veya Türk tütünü adıyla yerini almıştır. Şark tütününün %65'i Türkiye'de yer almaktadır. 27 Mayıs 1883 yılında yabancı sermaye ile kurulan Reji şirketi özel ayrıcalıklara sahipmiş. Yabancı sermaye kaynakları ise Avusturya, Almanya, İngiltere ve Fransa'ymış. Ürünlerin rejiye satılma zorunluluğu yanında ürüne yeterli fiyatın ödenmemesi, tütün alım merkezlerinde eksik tartımlar sonucu üreticinin mağdur edilmesi, ruhsat ve depolama zorlukları da köylüleri canından bezdirmiştir. Birinci Dünya Savaşı'na kadar İngiltere ve Mısır gibi ülkelerde milyonlarca ton tütün ihracatının yapıldığı ilgili kaynaklarda yer almaktadır. O dönem İngiliz fabrikaları Türk tütününe göre kalitesi daha düşük fakat daha ucuz olan ABD menşeli Virginia tütünlerini tercih etmekteydi.
Köylüler rejiden başkasına tütün satmasını yasakmış. 26 Şubat 1925 yılında tütün rejisi Yeni Cumhuriyet tarafından lağvedilmiş. 1 Mart 1925 tarihinde ise tütün rejisi Fransızlardan satın alınarak tüm hak ve yükümlülükleri devlete devredilmiş. Cumhuriyet dönemine gelecek olursak tütün ve tütün mamulleri ile ilgili düzenlemeler yapmak amacıyla 1924, 1930 ve 1938 yıllarında yasal ve kurumsal düzenlemeler yapılmıştır. 7 Nisan 1926 tarihinde kabul edilen 803 sayılı tütün tohumu ihracının meni hakkında kanun ile Türkiye'den dış ülkelere tütün tohumu satışı yasaklanmıştır. 1928 yılı bütçe görüşmelerinde Ekonomi Bakanı Mustafa Rahmi Bey, tarım sanayinin geliştirilmesi bakımından tütüncülüğe özel önem verilmesi gerektiğini belirterek Türkiye'de üzerinde durulması gereken konulardan birisinin tütün, pamuk, afyon ve kendir gibi tarım sanayisine elverişli maddelerin artırılması olduğunu belirtmiştir. 1969 yılında yürürlüğe giren Tütün ve Tütün Tekeli Kanunu'nun 2002 yılına kadar yürürlükte kalmıştır. 9 Mayıs 1969 tarihli Tütün ve Tütün Tekeli Kanunu ile Türkiye'de 45 ilde ve bu illere bağlı seçilen ilçelerde tütün ekimine izin verilmiş olup bu iller ve belirtilen ilçeler dışında tütün ekimi yasaklanmıştır. 1990'lı yıllardan sonra üretim artık ciddi bir azalma sürecine girmiştir. Fazla üretimle tütünlerin kalitesinin azalması, Türk tütününün dış pazarlardaki tütünlerle rekabet gücünün azalması, tütünün destekleme kapsamından çıkarılması, çiftçilerin alternatif ürünlere yönlendirilmesi ve 2002 yılından sonra ise sözleşmeli üretime geçilmesi gibi pek çok faktör bu durumun ortaya çıkmasında etkili olmuştur. 2 yıl önceye, yani 6 Temmuz 2022 tarihine dönecek olursak o dönem haberlerde Türk tütünü geri dönüyor şeklinde bir başlık yer almış. Sigara üreticisinin en az %30 yerli tütün kullanacak şeklinde bir haber yer almakta. Yerli tütünün 3 kat artacağı belirtilmekte. Bu yolla tütün ithalatının 11 tonluk bölümünün önleneceği, cari açığın azaltılacağı ilgili haberde bahsedilmiş. Tütün çiftçisi her yıl artı olarak 250 milyon TL kazanacaktır şeklinde bir haber yer almıştır. Dünya nüfusunun sigara içme oranlarına bakıldığı zaman %21.98 olduğu görülmektedir. Bu oranın Türkiye'de %29.3 olduğu bilinmektedir. Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde Bulgaristan'dan sonra en fazla günlük sigara tüketiminin olduğu bir ülkeyiz. Virginia tipi tütünlerin deneme üretimine 1938, Burley tipi tütünlerin deneme üretimine ise 1965 yılında başlanmıştır. 1984 yılından itibaren Virginia ve Burley tipi tütün üretimi yapılmasına rağmen üretim miktarı ülkemiz ihtiyacını karşılayabilecek seviyenin çok altında.